Evet, bugün farklı bir konuyla karşı karşıyayız. Şimdi videoya bakınca zannedeceksiniz ki bir varyatör temizliği var. Hayır arkadaşlar, varyatör temizliği var ama asıl konumuz tamamen farklı bir şey. Gördüğünüz üzere şimdi bu kapak açık arkadaşlar. Bu arada bu motoru toplamış halim benim. Normalde artık şurada ne karenaj vardı ne bir şey vardı. Çünkü üst kapağı şöyle göstereyim. Tamamen sökmek zorunda kalmıştım arkadaşlar. Şimdi bu videoyu özellikle dikkatli dinlemenizi öneriyorum. Şimdi arkadaşlar maalesef geçen gün bir sahte yağ kurbanı olduk. Motorun yağını yaklaşık bir 1000 kilometre kadar, hatta 1000 kilometre bile değil ya, 800 küsür kilometre kadar önce değiştirdim. Fakat sonradan fark ettim ki motorda ilginç bir şakırtı sesi gelmeye başladı. Ben ilk başta dedim ki herhalde egzantrik zinciriyle artık sonuçta 70.000 kilometre olmuş motor. Bir sıkıntı var galiba dedim. Fakat sıkıntı egzantrik zinciri değilmiş arkadaşlar. Bir baktım motor yağ eksiltmiş. Hem de bayağı bir yağ eksiltmiş arkadaşlar. Nereden baksanız bir yarım litreye varan bir yağ eksiltmeden bahsediyorum. Neyse, ondan sonra ya arkadaş bakıyorum, hani motoru çalıştırıyorum, yağ ekliyorum, tak bir daha yağ eksiliyor. Ya motoru soğukken çalıştırıyorum, egzoz çıkışına bakıyorum. Yani ilginç olan olay şu. Arkadaşlar ne duman atıyor ne bir şey var. Yani ortada bir ilginç tuhaf bir durum var. Velhasıl kelam uzun uğraşlar sonucu anladık ki şu yağı ben bir tamamen boşaltayım dedim. Arkadaşlar yani şimdi birazdan gösteririm de bize yağ diye bildiğiniz su gibi bir şey satmışlar arkadaşlar. Allah'tan motor kendini korumaya alıp kapatıyormuş ki motorun hasar almasını engellemiş olduk arkadaşlar. Onu da zaten videoya koyarım, bilginiz olsun. Ama benim şu anda diğer sistem ettiğim şey de şu. Geçen gün debriyaj balatam bitmişti arkadaşlar. İzmir'e gittim. Şehir dışında olduğum için gelmem gerekiyordu. Neyse Manisa'da debriyaj balatasını çaktırdık. Ya abi gözünü seveyim ya. Hani varyatörü sökeceksiniz. Arkadaşlar bakın. Hortumu ne hale getirmişler. Tamam, bu hortum durumu çok iyi değil. Sadece ufak çatlaklar vardı ama abi bu nedir ya?
Yani bunu bu hale getirmeye değer mi arkadaş ya? Yani bakmayın arkadaşlar, şu kıçı kırık şey boru 1000 lira civarında arkadaşlar ya. Şimdi buraya uydurma bir şey yapacağım. Bakın bunu böyle sıktığınız zaman zaten belli bir yuvarlak çapı var. Buraya farklı bir şey uyduracağım ben artık. Yani bakın yani ne hale getirmişler boruyu ya. Yani onu geçtim. Tabii boru buradan patlak olunca arkadaşlar. Yani bir de ben gittiğimde Manisa taraflarında kar falan da vardı. Yolun ne kadar pisliği ıvır zıvır varsa içine toplamış. Yani onu geçtim. Ya abi varyatörü açıyorsun. Bari şuraları bir temizle ya. Ya bakın arkadaşlar. Şimdi gelelim esas konuya. Şöyle. Yani arkadaş dedi ki İrfan debriyaj balatasını çaktım. Ustamız yok şöyle, yok böyle, yok falan filan. Abi çaktıkları debriyaj balatasına bakın. Yani adam eski debriyajın üzerine balata yapıştırmış ya. Ve yani o kadar kötü bir işçilik yapmış ki. Hani bilmiyorum görüyor musunuz tam olarak. Yamuk yumuk arkadaşlar ya. Sorun sadece o da değil. Şimdi arkadaşlar debriyaj balatası çaktırıyorsanız, şimdi şöyle şunu şuraya koyayım ben de. Yani bunların belli bir balans oranına sahip olması lazım. Sonuçta bu debriyaj yüksek devir dönüyor arkadaşlar. Sıkıntı ne şimdi? Şimdi bunun göbeğinde rulman var. Bakın zor dönüyor artık. Ne olacak? Balans yaptığı için bu arkadaş rulmanı dağıtmış bu sefer. İçindeki rulmanı bozmuş. Yani parasını alıyorsun arkadaş. Sana borçlu mu kaldık? Ne oldu yani? Abi yok. Yani böyle bir şey olamaz. Arkadaşlar 300 kilometre kullanmadım ben bu balatayı. Ve balata yerinde yok abi. Bakın. Görüyor musunuz? Dışarıda bir balata görüyor musunuz? Burada 4 milim en az balata olması lazım arkadaşlar. Ya 300 kilometrede bitti abi. Ya rezillik başka bir şey değil ya. Hani şu 2 haftadır şu benim BurgMAN 400'ün çekmediği çile kalmadı. Yani iyi ki bir dışarıdaki sözde usta görünümlü adamlara muhtaç kaldık. Ya vallahi billahi yani sorunsuz motorum 2 haftada neredeyse bunlar oldu arkadaşlar ya. Şaka gibi ya. Hani o yüzden şimdi ben bazı arkadaşlara da hak veriyorum. Yani gerçekten de Allah kimseyi dışarıdaki ustaların böyle özellikle beceriksiz adamların eline düşürmesin arkadaşlar. Ya cidden büyük sıkıntı ya.
Şimdi bakın şöyle bir şey göstereceğim. Bakın yani şuranın haline bakın. Yani motor paramparça duruyor. Hazır dedim bari bu kadar sökmüşken adam gibi toplayalım diye. Bakın arkadaşlar, normalde biliyorsunuz ben Liqui Moly kullanıyordum. Bakın birebir aynı abi. Abi birebir aynı, hiçbir şey yok. Ama bu yağ sahte arkadaşlar. Bu yağ sahte. Yani şimdi size diğer yağın kıvamını da göstereyim. Hani ne kadar belli olacak. Arkadaşlar görüyor musunuz? Su gibi. Bakın hala sallanmaya devam ediyor. Abi yağ değil bu ya. Bildiğiniz su. Ondan sonra artık şu ne zamandır merak ediyordum. Şimdi şu Putoline'a geçtik. Bir bunu deneyeceğiz. Bakalım inşallah memnun kalırız. Bunu direkt artık yetkili dağıtıcısından aldım. Ya Nazil'de varmış. Bu arada yağ fiyatlarına ne olmuş öyle ya? Arkadaşlar Motul 7100 270 lira mı ne olmuş litresi. Ondan sonracıma 5100 210 lira olmuş. Hadi bizimki 2 litre alıyoruz da hani sonuçta 4 değişimde 3 değişimde 1 litrelik alıyoruz. Diğerinin üzerinden tamamlıyoruz. Abi yüksek CC binen böyle nasıl diyeyim ben size 4 litre yağ alan motosiklet kullanıcına Allah sabır versin. Ben başka bir şey demiyorum. Aynı şekilde bakın arkadaşlar. Yani bunun göbeğinin yağlanması lazım. Bunu toplayan arkadaş yok abi. Ne yağlamış ne bir şey yapmış. Hani Allah'tan fazla binmedim motora. Allah'tan fazla binmedim. Diğer bir olay, şimdi size şöyle göstereyim ben. Bunu daha önceden de söylemiştim ben ama bakın arkadaşlar, NGK buji alıyorsanız bu şekilde yani mavi lazer yazıyla yazılması lazım arkadaşlar. Bu orijinal olanı. Nedense bunun sahtesini beceremiyorlar. Bakın bu da sahte olanı. Siyah boya. Yani bilginiz olsun. Orijinal buji ile çakma buji arasındaki farkı bu şekilde anlayabilirsiniz.
Şimdi geçenlerde yorumlarda bir arkadaş da söylemişti. Abi sanki buji tırnaklarının olduğu yerde bir yağlanma var diye. Evet, yağlanma var. Bu benim de dikkatimi çekti ve beni ürküttü. Çünkü bu yağlanma varsa arkadaşlar ya subap tırnaklarında ya da bu subap keçeleri dediğimiz yerde veyahut da üst kapak contasında, daha da kötüsü belki motorunuzun bu piston segmentlarında bir sıkıntı vardır anlamına geliyor normalde bu. Aslında oldukça tehlikeli bir şey. Ama dediğim gibi yani yağlanma sadece burada var. Ne motorun yağında bir su karıştırma var, ne farklı bir yerde farklı bir motorun kompresyonunda bir problem var. Yani hiçbir şey yok ya çalışmasında motorun. Sadece motor kendini çalıştırdıktan sonra yaklaşık bir 10 saniye içerisinde hemen kapatıyor. Hani var bir yerde bir problem olduğunu biliyor ama size arıza olarak, kod olarak vermiyor. Yani bilginiz olsun. Ya çünkü egzoza bakıyorum arkadaşlar. Hani oraya mendil dayadım, elimle bastırdım, kompresyonla ilgili bir sıkıntı var mı? Ya ne en ufak bir kir, ne yağ yakma, ne bir şey, farklı bir şey var arkadaşlar. Yani öyle söyleyeyim size. Neyse velhasıl kelam yani ucuz kurtardık yani öyle söyleyeyim. Yani Allah'tan motor kendini kapatıyormuş da oradan yırttık arkadaşlar. Ondan sonracıma ne var? Hazır şey kapatmadan, videoyu kapatmadan şunu da söyleyeyim. Arkadaşlar bujilerinizi yani ortalama en geç 20.000 kilometrede bir değiştirmenizde fayda var. Geçen gün biliyorsunuz bir akü bakım şeysi çektik. Yani bazı arkadaşlar hala ısrarla diyorlar ki abi biz hani saf su ekledik. Arkadaşlar saf su değil, asit eklemeniz gerekiyor. Şöyle söyleyeyim ben size, şu anda akü kondisyonu belki size şaka gibi gelecek ama sıfırdan bile daha iyi. Ya, şöyle söyleyeyim, misal motor o gün çalışmadıydı. Yani nereden baksanız rahat bir 60 defa falan herhalde marşa basmışımdır ben. Hala akü canavar gibiydi. Eski hali 3. marşa bastığında artık hani zor çevirmeye başlıyordu. Şu anda canavar gibi oldu. Bir de yani bu her aküde işe yarayacak diye bir kaide yok arkadaşlar. Çünkü akünün içerisinde kullanılan kurşun miktarı, o içindeki elyafların, o kurşunun kalitesi de çok çok önemli. Yani genelde böyle Yuasa gibi marka aküler, pahalı akülerde bu işlem işe yarıyor arkadaşlar. Eğer çok fazla hasar almadıysa ilk günkü haline neredeyse %100 bir şekilde, kayıpsız bir şekilde akü yerine geri dönebiliyor. Bunda problem yok. Ama misal bunu da geri döndürdük. Bu da aynı şekilde Çin menşeli bir akü. Tamam, bu da geri döndü. Ama bunun geri dönüşüm oranı şöyle söyleyeyim. Hani %65, %70 civarında bir şey. Yani tam rakam verebilmek için körüke bağlamam gerekiyor. Tabi körük yok bende.
Ondan. Bu arada şimdi bir sonraki videoda şey yapacağım ben size. Uygun fiyata akü şarj cihazını kendiniz nasıl yaparsınız arkadaşlar? Yani tahminimce yaklaşık bir 200-250 liraya çok güzel bir kendiniz kullanabileceğiniz bir şarj devresi göstereceğim arkadaşlar. Şurada zaten dağınık bir şekilde görüyorsunuz. Hem akünün tipini kendisi seçebiliyor hem de yani otomatik şarj kesme özelliği var arkadaşlar. Bilginiz olsun. İstediğiniz voltajı ayarlıyorsunuz. O voltajda şarjı kesiyor. Zaten akü dolmaya başladıkça kendisi de aynı şekilde şarj akımının gerilimini yavaştan artık düşürmeye başlıyor. Bu güzel bir video olacağını düşünüyorum ben. Neyse arkadaşlar, şimdilik bu bölümde bu kadardı. Ya inanın sinirlerim acayip bozuk, bildiğiniz gibi değil. Yani o yüzden ustanızı falan çok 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 iyi seçin. Şimdi bizim grubumuzda da bazı arkadaşlar yazıyor, hani motosiklet işi yapan. Hani abi getirin yaparız ederiz diye. Ya ben bunları normalde onaylamıyorum. Çünkü herhangi bir şekilde ya internetten aranmama da yapıyorum. Herhangi bir referans da göremiyorum arkadaşlar. Yani ben de maalesef referansı olmayan bir insana yani paylaşımlarına izin veremem ben. İnanın sizi düşündüğüm için. Çünkü dediğim gibi bakın ben ya bir de bu gittiğim arkadaş bayağı Manisa'da meşhur bir arkadaşmış. Yani o bile bunu yapıyorsa yani inanın ben şahsen inanılmaz derece güvensizlik içindeyim. Şimdi ne yaptık? Arkadaşı aradım ben. Dedim böyle böyle debriyajlı bir sorun var. Montaj hatalarını falan söyledim. Yani bakalım halledeceğiz falan dedi de. Ya bir de şu kıytırık bir işlem arkadaşlar. Yani şu debriyaj balatı kullandığı balatalar inanın şuraya 100 liralık malzeme kullanmamıştır arkadaş. Yani 750 lira para verdim arkadaşlar ben buna. Ki o da dediğim gibi zorda kaldığım için. Çünkü İzmir'de sıfırını bulamadım. Şimdi sıfırının siparişini geçtik. Bakalım oradaki parayı ya kurtarabilirsek kurtaracağız. Ya da bu debriyajı adam gibi bu arkadaş yaptıracak. Bana nasıl sağlam bir şekilde verdiysem ben ona o şekilde geri verecek. İnan eski hali daha iyiydi arkadaşlar. Ben sadece hafiften bir sürtünme sesi geliyordu. Baktım yaklaşık 1 milim kadar bir debriyaj kalmış. Yani riske girmek istemedim. Sonuçta volanın o yüzeyini bozmak istemedim. Yani o yüzden bakalım artık. Bugün bizim de sınavımız böyle bir şeymiş. En azından tecrübe ettim. Ya bir de şeyde artık bazı arkadaşlara da hak vermeye başladım.
Biliyorsunuz bir tane BurgMAN 200 vardı. Bizim bu bayan bir arkadaşımız vardı. Ya arkadaşlar basit bir konjektör arızasını çözememiş adamlar ya. Ya geldiğinde makinenin konjektörünü bir ölçtüm ben. 23-24 volt veriyordu yani. Bu rolantide yani siz düşünün. Tabii makine beyni yakmış. Bayağı bir yer hasar vermiş. Onları falan hallettik. Ama en üzücü tarafı şu. Arkadaşlar konjektörü daha önceden zaten değiştirmişler İstanbul'da. Nerede bilmiyorum ama yani arkadaşlar elektrik sistemini bozmuş bu arkadaşlar. Konjektörü şu Çin malı skuterler var ya, onun soket yapısına uygun elektrik tesisatı çekmişler tekrar. Yani bunu yaparken de yani kullanıcıdan herhangi bir şekilde bir bilgilendirme yapılmadığı gibi izin de istenmemiş. Ve bir dünyada para almışlar arkadaşlar ya. Yani bazen tamam hükümeti çok fazla eleştirdiğim oluyor. Ama arkadaşlar önce insanımızın kendisinde bir düzeltmesi gerekiyor. Yani ahlak dediğimiz olgu maalesef ülkemizde anlamını çok fazla yitirmeye başladı. Neyse, bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Bu arada varyatör temizliği ile ilgili bir tane daha video çekeceğim. Bu sefer işinizi çok basitleştirecek birkaç ekipman göstereceğim. Çünkü biliyorsunuz varyatörün olduğu yerler böyle çok şey olduğu için hem demir, bir de orada pislik biriktiği zaman temizlemesi zor oluyor. Ondan bunu nasıl daha uygun fiyata halledebilirsiniz onu göstereceğim. Ya balat spreyi 70 lira olmuş arkadaşlar ya. Yani o yüzden şimdi orayı temizlemeye çalışsanız yani en az 2 paket kutu balata spreyi kullanmanız lazım. Bakalım. Yani yemin ediyorum 2 haftada motosikletten soğudum arkadaşlar. Ben ki 700 bin kilometreden fazla motosiklete binmiş bir insanım. 2 hafta 2 tane motosiklet ustası ile muhatap oldum, motosikletten soğudum. Neyse, kendinize iyi bakın. Malum havalar artık yavaş yavaş ısınıyor. Bu arada depremde hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Üzücü bir olaydı. Zaten 2 hafta yakında ben de dükkan açmamıştım. Yani gerçekten de insanlarda moral diye bir şey kalmadı. Ülkenin böyle kötü bir ekonomisi, kötü bir yönetimden sonra böyle ağır bir üzücü bir olayla karşılaşmak, inanın artık hani böyle psikolojikman zaten yıprandığımız bir dönemde iyice bizi mahvetti arkadaşlar. Umarım akıl sağlığınızı korursunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.